Ben siyasetçilere güvenmiyorum. Çünkü bizde huzur bırakmadılar. Siyasetçinin neresine konuşayım? Hep yalan söylüyorlar yani. Doğru bir siyasetçi yok ki izleyelim, dinleyelim. Dediklerini hemen unutuyorlar, altında kalıyor. Yani bayağı bir insanlarla dalga geçiyorlar. Ben hiçbir siyasete inanmıyorum, güvenmiyorum.
Verilen sözler tutulmuyor mu?
Verilen sözler hayatta tutulmuyor. O kadar söz verilmiş ki hangi biri tutuluyor ki? Ezilen gene biz oluyoruz yani, vatandaş oluyoruz. Hak, hukuk, adalet olmadığı yerde siyaset de bozuk, her şey bozuk. Önce hak, hukuk, adalet olacak, ondan sonra siyasetçiye güveneceğiz. Siyasi insanların peşine gideceğiz. Hiçbir tanesinin peşine gitmem, hiçbir tanesine güvenmiyorum. Çünkü bizi rezil vezir etmişler. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız ya. Bu ülkeyi kuran Mustafa Kemal Atatürk hak vermiş, hukuk vermiş vatandaşa, her şeyi vermiş. Bunlar hak hukuku elimizden almışlar. Hiçbir siyasetçiye güvenmiyorum abi.
Siyasetçinin hiçbirine güvenmem.
Neden?
Çünkü hayatı yalandır. Köşeyi dönmüşler, siyasete atılmışlar. Ballı emeklilik var. Vatandaşı düşünen Allah'ın kulu yok.
Peki sizin gözünüzde bir siyasetçi nasıl olmalı?
Siyasetçi anasından doğmalı, doğduğu gibi olmalı. Haramı helale ayırmalı. Adaleti korumalı. Başka daha ne diyeyim ben? Hani bu şartlarda bu vatandaşı inletmenin anlamı yok.
Peki verilen sözler tutuluyor mu sizce?
Verilen sözler yetmiş, hani altmış altı yaşına gittim. Bunun yirmisini çık, kırk altı. kırk altı seneden beri bir siyasetçinin verdiği sözü tuttuğunu görmedim ben.
E gayet tabii ki güveniyoruz. Allah'a çok şükür memleketimizin dört bucağını düşmanlar kaplamış. Onlarla mücadele ediyoruz. Devletimiz, ordumuz, milletimiz namına çalışıyor. Şehit veriyoruz, gazı veriyoruz. Biz bu vatanın bayrağına, sancağına, namusuna, şerefine, Kur'an'ına, ezanına sahibiz. Öyle pasif değil bu işler. Kolay da değil bu işler. Her baba yiğit bu işleri yapamaz ki.
Güvendiğim pek kişi yok.
Neden?
Ortalığın hali belli. Zamlar aldı başını gitti. Nasıl söyleyeyim yani, hayat pahalılığından ne bileyim, yaşam denen bir şey sıfıra düştü yani, o kadar.
Peki sizin e, aradığınız siyasetçi tarzı nasıl olmalı?
Vatandaşını düşünmeli. Nasıl söyleyeyim yani,
Verilen söz.
enflasyonu ezdirmemeli. <laughs> Nasıl diyeyim yani?
Her türlü konuda yardımcı olmalı. Başka ne diyeyim?
Vallahi siyasetlere güveniyor musun dediğin zaman siyasetin başı yalan bildiğim kadarıyla.
Doğru, hepsi yalan.
Ee, yani bu şimdi şunu şöyle yapacağız, bunu böyle yapacağız diyorlar. Ama gene nispeten gene bu Erdoğan ne diyse yani biraz bana sorarsan duruyor sözünde. O da iktidardan mıdır da bilemiyorum yani.
Emekliye memura vere vere parayı verdi.
Bir defa bu emekliyi, emekliyi
Bir avuç şarabı deldiler, o da bir pişedi. Hava pahalılığa karşı. Bir kilo kıyma beş yüz lira, beş yüz elli lira, altı yüz lira. Kim yiyecek onu sorarım.
Şimdi do- doğruyu söylemek gerekirse ben eee, o konuda kararsızım. Çünkü niye? O da gelse bana bir faydası yok. Öbürü de gelse bir faydası yok. Ha, eee, şöyle söyleyeyim, sandığa gittiğim zaman mesela işin açıkçası oy kullanmayı düşünmüyordum. Gene vicdanım rahat etmedi. Gene bu partiye bastım ama e, bu yaşıma kadar bana ne bunun bir faydası oldu ne öbürlerini. Benim için işin mantıklısı bu da gelse, bu parti de gelse aynı, öbür partiler de gelse aynı. E, bu yaşıma kadar mesela e, Trabzon mesela biliyorsunuz Trabzon çok güzel bir şehir ama buradaki en büyük sorun buradaki genç takımın işsiz olması. Buradaki insanların iş yönünden bunalıma girmesi, işte işsizlik yönünden çok e, her, her atıyorum yüz kişiden yüzde doksanı işsiz burada. Hani bu yönden e, buradaki e, sıkıntımız çok büyük.
Siyasetçilere önceden çok güveniyorduk ama şimdi güvenlerini kaybettiler.
Nedeni ne?
E nedeni şimdi emeklinin hali belli. Kendi maaşlarını artırırlar, emekliye sıra gelince Türkiye'nin bütçesi şu kadar, Türkiye'de düşünmemiz lazım. Tabii ki düşüneceğiz Türkiye. Türkiye düşünmemiz olmaz. Ama emekli memura veriyorsun, bilmem neye veriyorsun, her şeye veriyorsun da yedi buçuk milyon alan emekliye sıra gelince mi Türkiye'nin bütün şeylerini düşünmeye kalkıyorsun? Giderlerini düşünüyorsun. Allah'a reva mı yani böyle şeyler? Komple olarak düşüneceğiz. Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye başımızın tacı tabii ki. Ama bazı şeylerde görmezden gelinmiyor işte. Ne yapıyor? Çoluk çocuk ekmek yiyecek. E, torunlar dededen bir şey bekler. Yani evet yedi buçuk lira alan ne yapacaksın? Kalktılar yedi buçuk liraya iyileştirme diye yedi bin beş yüz lira alana beş bin lira para verecektiler. Ödeme yapacaktılar. E attılar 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 bunu getirdiler yılbaşına dayadılar. Yani bu beş bin lira bütçeye ne kadar sarsıyordu ki yani bu kadar bunu geciktirdiler. Yani inşallah reva mı ya? Böyle şey olur mu?
Verilen sözler tutulmuyor mu?
Verilen sözler yerine gelmiyor, tutulmuyor kardeşim, unutuluyor bazı şeyler.